Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz yoğuntulmuş havuzdur. Elle yoğuntulmuş. Bunun yoğuntulmasının nedeni ise arkadaşlar şarap yapmak için. Gördüğünüz gibi üzümü oraya koyarak ayak ve el yardımıyla sıkarak buradaki şu an içine yağmur suyu dolduğu havuza girer. Oradan da alarak şarap yaparlar ve ticaretini yaparlar. Arkadaşlar, doğada böyle bir yere denk gelirseniz bilmeniz gereken yakınlarında da bir mahzen vardır. Mahzen şarap doludur. Mahzende de nadir, farklı, her yöreye ait paralar olur arkadaşlar. Çünkü kervanlarla gelir, şarap ticareti yaparlardı farklı yörelerde. Onun için yani bölgenizde bulunmayan para türleri de o mahzenin içerisinde çıkar. Nadir ya da değil ya da ona benzer paralar. Arkadaşlar, bilmeniz gereken böyle bir yere denk gelirseniz yoğuntulmuş bir havuza bilin ki el ve ayak yardımıyla üzüm sıkılarak suyunu buradan alarak şarap yaparlar. Arkadaşlar, bilin ki 200-300 metre de etrafında bir mahzen olur. Bir ticarethane olarak ve onun dışında da boş odalar olur. İçi boş küplerle dolu olur. Öyle bir yer de bulabilirsiniz. Diyeceksiniz burası küp yapma fabrikası, yok değil arkadaşlar. Onlar da o zaman stokluyordu. Şu an biz karşıdan şüpheleniyoruz arkadaşlar. Orayı inceledik. 6 metre altında bir boşluk tespit ettik. Oda tespit ettik. O odanın mahzenin giriş ya da yeri olduğunu düşünüyoruz. Şu an irili büyüklü bir sürü taş, oturtma taş var orada arkadaşlar. Orada bir para tespit ettik, bir boşluk tespit ettik. Biz oradan şüpheleniyoruz ama net olarak yerini bulabilmeniz için üçgen işaretini bulmanız lazım arkadaşlar. Üçgen işareti mahzen demektir arkadaşlar. Oyma olabilir, yazma olabilir, taşlarla şekil verme olabilir. Tam olarak o üçgeni bulursanız bir yönde verir size, girişi gösterir. Biz girişi bulamadık ama şüphelendiğimiz bir yerde bir boşluk bulduk. Arkadaşlar, bilmeniz gereken yoğuntulmuş taş havuza denk gelirseniz bilin ki mahzen de etrafında vardır. Şurada da bir oyma yapılmış, muhtemelen mayalamak için konulmuştur. Bu mezar oyması değil. Teşekkür ettim. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.